Nasıl bir yer, gençleri orada ne bekler, yeni açılmış bir tıp fakültesini tercih etmek ne kadar iyi bir tercihtir? Biraz bunlardan bahsedebilir misiniz mümkünse?
Aslında yeni üniversite, yeni fakülte de dediğiniz zaman avantajları olduğu gibi dezavantajları da var.
Hı hı. Ha, avantajları neler mesela hocam?
O, o, onları iyi değerlendirme gerekiyor.
Mesela,
Avantaj nedir? Yeni üniversite bir kere yeni genç, enerjik hocalarla dolu olabiliyor.
evet.
Kontağınız çok yüksek olabiliyor.
Bir de onlar da ilk mezun olacaklar zaten. Ona göre belki ilgileniyor.
Hem ilk mezun hem jenerasyon farkı çok olmuyor.
He.
Köklü üniversitelerin tabii avantajları çok daha fazla ama bazen jenerasyon farkı çok fazla olunca öğretim üyesiyle e, öğrenci arasında o tür sıkıntılar olabiliyor.
Aha.
Aslında avantaj dezavantajlara girdiğimizde her üniversitenin avantajını kullandığınızda çok da bir problem çıkmıyor.
Her üniversite aslında çok büyük bir cevherdir diyebilir miyiz iyi kullanıldığı zaman?
Kesinlikle vakıf üniversiteleri dahil Türkiye üniversiteleri şu an yurt dışında çok ciddi rağbet görüyor. Biz yurt dışı fuarlarına gittiğimiz zaman e, özellikle öğrenciler Türkiye'ye çok yoğun bir şekilde gelmek istiyor aslında.
Hı hı.
Hani biz önceden şuraya gidelim, İngiltere, Amerika'ya gidelim dediğimizde şu an hani belki o ülkeler değil ama diğer ülkelerden, Avrupa ülkelerden Türkiye'ye bir e, gelme arzusu tabii tıpta, hukukta, mühendislik bölümünde özellikle çok ciddi başvurular oluyor.
Hı hı. Tıpta da çok iyi bir durumdayız aslında bildiğim kadarıyla. Hı hı.
Aslında biz bunları hani kontenjanları artırmamıza rağmen şu an çok fazla da yetişemiyoruz. İnşallah önümüzdeki yıllarda tüm üniversiteler bu kontenjanlarla birlikte bu sayıyı artıracaktır. Aslında yirmi yıl önceki döngüyü şu an Türkiye tersine çevirdi. Hani beyin göçü deniliyor ya, aslında biz kaliteli öğrencileri şu an yurt dışından buraya getirebiliyoruz aslında.
Heh. Güzel bir şey. Bu çok büyük bir gelişme.
Ama bu kadar da yurt dışına da bir kaçış olabiliyor. Halen devam ediyor bunlar.
Anladım. Anladım.
Aslında bunlar üniversitelerin o yerelleşmesi değil de aslında uluslararasılaşma yönü.
Evet.
Yani aynen yani Yalova'daki bir e, öğrenci sayısı sadece Yalovalı ile dolduğu zaman olmuyor.
Dünya standartları içerisinde. Evet.
Onun dışında İstanbullu olacak, Mardinli olacak, Trabzonlu olacak, İngiltere'den gelecek, Yunanistan'dan gelecek uluslararası bir üniversite.
Evet.
Aslında bizim YÖK'ün de hedefi bu hani.
Aha.
Yerelleşmeyelim, uluslararasılaşalım.